Bismişah, Allah Allah, Allah Allah. Barekallah. Şehitler Şahı İmam Hüseyin ve Kerbela şehitlerinin yüce ruhlarının şad olması için barekallah. Cümle erenlerin ruhu için barekallah. Ahirete göçenlerimiz ve bugün yaşayanlarımız için barekallah. Gökten hayırlı rahmet, yerden hayırlı bereket vermesi için barekallah. Ya Hak, bu aşuremiz bin kazaya ve belaya kalkan olsun. Yiyenlere helal hoş olsun. Yapanlara Hakk'ın huzurunda delil olsun. Dilde dileklerimizin, gönüldeki muratlarımızın gerçek olmasına vesile olsun. Bizlere sağlık, huzur ve hayırlar getirsin. Dualarımız, ibadetimiz, lokmalarımız Hakk'ın ulu dergahında kabul ve makbul olsun. Gerçeğe hü.
Allah Allah. Şeperi şüperi, mürşidü rehberi, sundular Kevser'i, elhamdülillah. Sofra Ali'nindir, nimeti velinindir, elhamdülillah. Nimeti celil, bereketi halil, şefaat Resul, server enbiya, Muhammed Mustafa, Şah-ı Merdan Ali aşkına diyelim Allah Allah. Allah ulu, sofra dolu. Kim yedirdi tam, cehennem olsun ona haram. Kabul olsun hizmetiyle lokma, lokmalar Hüseyin defterine kaydola. Lokmalar kazayı, belayı, afeti, tufanı sizden uzak götüre. Hanenize sağlık, sıhhat, huzur, bereket nasip ede. Nurdan gelen nura gide. Hak Muhammed Ali kabul ede. Nuru Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli. Gerçekler demine hü, mümine ya Ali.